Götürüyorsunuz. Sonra Müftü hocamız geldi diyorsunuz. Bizi uğurlamak için, karnemizi vermek için gelmişti. Çok selamları var. Ee, bize siz gelince emanetsiniz ama gidince de sizi evlere emanet gönderiyoruz. Emanete iyi baksınlar. Aynen böyle. Ee, nasıl gidiyor? Giderken böyle tartmıyoruz değil mi? Yani eksik, eksik falan gelen olursa iyi baksınlar evlerden size.
Hasta gelirlerse
Çok çok selam söylüyorsunuz. Ee, özellikle selamlarımızı ilettikten sonra yine boş durmuyorsunuz. on beş gün hem hasret gideriyorsunuz hem de çalışarak sizi geri bekliyoruz. İnanıyorum ki burayı özleyeceksiniz hemen. En fazla gitmeyen arkadaşınız dahil. Çünkü biz böyle önceden çok gönderirdik. Ama hep önce gelenler olurdu. Niye gel? Hocam çok canımız sıkıldı. Kimse de yok. Hep akranlarımız, arkadaşlarımız yok. İşte evde anne baba varsa yaşlılar falan. Onlarla fazla işte hasret giderdik, kaldık, yedik, içtik. Canımız sıkılmaya başladı. Erken geldik. Arkadaşlarımızı da özledik derlerdi. Sizden de muhtemelen böyle olacak. Evet, bir dönem geldiniz. Hepinizi tebrik ediyoruz. Selahattin Hocam'ı tanıyor musunuz? Gazi Osman Paşa Camii imamı e, dedi ki bugün e, hem kızlarımızın karnesini verelim hem birlikte gidip ziyaret edelim dedi. Özellikle diyorsunuz Canik en büyük camisinin imamı da geldi. O da bize karnemizi verirken bulundu ve çok selamları var diyorsunuz. Bir de fotoğrafımızı çeken bir hocamız daha vardı. Onun da selamı var diyorsunuz. Hepsini iletiyorsunuz. Gerisi başka bir şey yok. Biz sizi bekliyoruz. Tamam. Şimdi ilk karneyi verelim. Bismillah.
Esma Bektaş.
Esma. Ya o. Bu, bu karne.
Bizim hoca öğrencilerimizin hepsi çok başarılı hocam.
Esma. Ya ben böyle bir karne alamadım ya.
<laughs> Verin bari hocam.
Hı?
<laughs> Alamadım.
Yani bana böyle bir karne vermediler bak. Hadi alkışlayın. Burada da çok şeyler var değil mi? O.
ayetler
Hah, ne kadar güzel. Şöyle tut, bir resmini alsınlar yani. Şöyle karneni karneni önünde şöyle tut. Hı? Yazıyor değil mi? Oo. Esma da şimdi internete girip bakacak, karnemi okuyayım ben internette. Ne kadar meşhur oldum diyecek şimdi değil mi?
Evet.
Tamam.
Vildan Alan. Siz
Ona, yok, ona da Selahattin Hocam versin.
öyle mi? Selahattin hocamız versin.
Evet.
Vildan Alan.
Evet. Ne kadar güzel oldu. Hadi.
Evet.
Hadi. Ya şimdi siz veriyorsunuz.
Tamam, biz mi devam edelim gerisini?
Gerisini hocanız verir. <laughs> Evet.
Aynen öyle. Ver sen.
Tamam.
Geç geç geç.
Tamam, ben dağıtayım o zaman.
Ya.
Şefik Anır Özdoğan. Şefikacığım.
Ama sıcakta
Mesela alkış yapabilirsiniz yani. Tabii de.
Tek tek resimlerini alsın hepsini.
Evet. Hadi.
Ayşegül Kuru Mahmut.
bence tek tek de çekiye atsın.
Evet, Ayşegül'ü alkışlıyorsunuz.
Vildan Altun. Tamam. İsa Nur Yarlı.
Şimdi birden eğer internete girer bakarsa ne kadar sert bakmışım derse ya. Evet.
Rüveyda Yalnız. Tamam. Sümeyye Baldöken. Tamam. Sümeyye Kuru Mahmut sınavı olduğu için üniversitede okuyor arkadaşımız. Bugün sınav var, o yüzden gitti.
Ben hiç karne almadım. Onun yerine ben alsam.
<laughs> Veriyor hocam.
Evet.
Esma Korkmaz.
Esma da e, uzun süre gitmeyenlerden. O Erzincan'da annesi babası.
Erzincan'dan katılıyor hocam öğrencimiz de.
Maşallah.
Erzincan'da.
Evet, şehirler arası çalışıyoruz.
Şimdi Erzincan'a gideceksin değil mi?
Hatta uluslararası, yan tarafta da Fransız bir öğrencimiz var.
Fransa'dan var.
Fransız mı? Fransa'dan mı?
Fransa'da.
Fransız. Aynı zamanda Fransız
Vatan, vatandaş.
Fransa vatandaşı.
vatandaşı.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet.
Ha, doğru.
Çifte vatandaş değil.
Sena Sola ayağa kalk istersen.
Çok
Evet.
Ha, şehir var tabii değil mi?
Rukiye Kılcım.
Tamam.
Rukiye.
Benim kitabı
Dilek Kılcım. Yok. Tamam ve
Alkışlıyorum. Evet. Hepsi aldı.
tamam, evet.
Evet. Şimdi güle güle gidin ve selam götürün inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepsinin selamını ayrı ayrı götürüyorsunuz değil mi?
Evet.
Gitmeyen olacak mı tatile? İzne gitmeyen. Kalın da burada birkaç kişi kalsın, canım sıkılmasın.
Ben kalacağım bir, birkaç gün.
Gidip erken gelecek var hocam.
Sen nerede kalacaksın?
Ben gidip erken geleceğim.
Erken geleceksin. Oh. Başka?
Ben burada üç gün falan kalacağım.
Ablası hafızlık.
Oo tamam. Sen bunu resim değil bir de video alıyorsun değil mi? Torpil.
İki iş.
Oo, anlaşıldı, bu torpilli oldu. Tuğba. Ondan sonra kim var? Erken, en erken kim geliyordu?
Öyleyken Hatice Gül coştu.
En erken Hatice geliyor galiba.
Kim geliyorsa gelsin buraya. Onunkini de ben vereceğim. Bursa en erken geliyor çünkü. Değil mi? Sen en erken mi geleceksin? Kaç gün erken geleceksin? Hatice Coşkun. Neresi memleket? Burada oturuyorsun. Hayırlı uğurlu olsun. Otur bakayım. O da güzel. Tebrik ederim. Hadi. Tamam. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Hadi sağ ol. Hadi, hadi.
Ee, hocamıza da verdirelim o zaman.
Tabii şimdi verdireceğim.
Merve Kozan.
Diğer hocalarımız da var bak. Onlar.
Geç gidene verelim bir de.
Müdürümüz var.
Keşke sonra.
Başladı. Evet Nurullah Hocam.
Nurullah.
Alkışlıyoruz arkadaşlar. Evet, Melike Gündüz. Salih vermeye devam edelim.
Tamam sırayla halledin siz de alın
Salih Hocam.
Melike.
isterseniz.
Salih Hocamız var.
Evet. Tebrik ederim. Tebrik ediyorum.
Oo.
Alkışlıyor musun? Evet, Asuman'ın vermek için Şehri Hocamızı davet ediyoruz. Buyurun Şehri Hocam. Gel hocam lütfen. Bir Şehri Hoca'yı alkışlıyoruz.
Şehri Hoca'yı mı alkışladınız ben mi?
İkisini de.
Asuman'ı mı? İkisini de.
Evet.
Evet, Özlem Coşkun için Mürara Hocamızı davet ediyoruz. Olsun hocam.
Özlem Coşkun değil.
Lütfen ya. Evet, Hamide Altun.
Evet şimdi sen devam.
<laughs> Tamam, biz devam edelim.
Sırayla.
Şöyle.
Hamideciğim tebrik ediyorum.
Arkadaşlar alkışlayın tabii hocam.
Zeliha Çulha. Evet. Seni de tebrik ediyorum. Evet. Refiye Altun. Refiyeciğim. Tebrik ediyoruz. Elvire Sarıoğlu.
Yüzüne bir kişi daha var bizim acaba.
Seni tebrik ediyoruz.
Kim geldi? Olursa.
Havva Yıldız.
Kim o bizim babacan mı?
Evet. Gülşah var. Gülşah'cığım seni de tebrik ediyoruz. Alkışlıyoruz arkadaşlar.
Ferda Nur Ayar. Ferda Nur çıkın canım tamam. Nurgül Yılmaz. Nurgül'cüm seni de tebrik ediyoruz. Sehacı. Evet Sehacı. Hadi hayırlı olsun bakalım.
Şimdi herkes karnesini şöyle tutsun. Kamera alsın şöyle.
Evet, herkes eline alsın değil mi?
Şöyle eline alsın.
Oo.
Nurgül sen de kızım. Sen de karnen bir elini gibi göster şöyle bir.
Heh.
Yüzünüzü kapatmayın. Ha.
Bence hepsi gelsin de böyle burası daha geniş mi olur?
Daha geniş evet.
Şöyle ortaya gelsinler hepsi.
Müberra hocam.
Ana! Hocam seni
Şöyle geçin hocam.
Siz de görün hocam da.
Şu tarafa geçin.
Geçelim.
Tarafı var.
Şuraya araya geçebiliriz mesela.
Evet.
Ha, burası olur ama baş taraf.
Fatma hocam sen de şu araya geçebilirsin.
Çekiyor.
Video çekiyor ya zaten.
Ha, video mu çekiyor?
Biriniz, biriniz
Yani
Müziksiz biraz olmuyor ama arkadaşlar.
Evet hocam ya.
Karanlık çıkıyor ama.
Yok o güzel ya.
Yüzlerinizi kapatın.
Tamamdır.
Evet, güle güle gitmenizi, sağlıklı gitmenizi, kazasız belasız ve inşallah dönmenizi bekliyoruz.
Haydi hayırlı uğurlu olsun, hayırlı tatiller.
Güle güle gidin.
Teşekkür.